70 meleğin amin dediği bir dua olduğunu biliyor muydunuz? Nasıl dediğinizi duyar gibiyim. İşte 70 meleğin amin dediği dua. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Şu duayı okuyan kimseye amin demek için Cenab-ı Hak 70 meleğini görevlendirmiştir. Allah'ım, dünya ve ahirette senden af ve afiyet dilerim. Ey Rabbimiz, bize dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilikler ver. Ve bizi cehennem azabından koru. Amin, amin. Yorumlara amin yazmayı unutmayalım. Ve bu videoyu kaydedip bir arkadaşımıza vesile olmak için paylaşmayı unutmayalım. Daha fazlası için de takipte kalın.